Tarım ve Yaşam programından herkese merhaba. E, bugünkü programda e, Abdullah Aysu ile birlikte Türkiye tarımında sürekli gündem olan buğdaydan bahsedeceğiz. Buğday üretimi, buğday fiyatlarından bahsetmeyi umuyoruz. E, merhaba Abdullah Aysu tekrar.
Merhaba. İyi yayınlar.
E, teşekkür ederim. Hep ikimize de iyi yayınlar diliyorum. E, buğday fiyatları aslında, yani biraz bu girizde de, girizgahta da söyledim, e, Türkiye tarımında çok belirleyici bir e, nokta ve şey, buğdayın kendisi aslında, buğday üretimi, fiyatı, süreci. E, o yüzden de e, hem politik arenada bildiğimiz ana muhalefette de ve şu anda hükümet tarafında da buğday fiyatları ile ilgili fiyatın açıklanmasında da hep böyle bir çekince oluyor ve e, uzun sürede bekleniyor, bir bekleyiş hali oluyor. Bildiğimiz kadar da yakın zamanda, hatta şimdi açıklanması gerekirken e, süreç yaklaşırken halen fiyatlar açıklanmadı. Ee, önce şey söyleyeyim, yani neden bu buğday Türkiye tarımı için bu kadar önemli? Ee, neden biz buğday fiyatlarının açıklanması, buğday üretimiyle ilgili işte Tarım Bakanı'nın söylediği yer gibi buğday üretimini ekelim demesi bu kadar önemli elzem? Önce onu sormak istiyorum. Neden buğday Türkiye tarımı, özellikle tarım için e, önemli bir ürün? Onu soracaktım size.
Şimdi dünyadaki beslenme kültürüne baktığımızda yaklaşık nüfusun yüzde ellisi buğdayla besleniyor. Kalan yüzde ellisi ise e, e, pirinç ve mısırla besleniyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de e, beslenme kültürü buğday üzerine. E, buğdaydan yapılan ekmek temel gıda maddesi olarak e, değerlendiriliyor ve onu tüketiyor en fazla. E, bu nedenden dolayı e, buğday e, birinci nedeni bu. Bundan dolayı da e, buğday bizim için önemli. İkincisi e, buğdayın ana vatanıyız biz. E, ve de, ama ana vatanı iken şu anda ciddi bir ithalatçı duruma geldik. E, bu nedenden dolayı buğday önemli. E, fiyatı da önemli tüm halk için, e, toplum için.
Evet.
Aynı zamanda e, yaklaşık olarak Türkiye topraklarının yüzde altmışın e, altmış civarı e, şeyle, hububatla ilgili bir üretim yapılıyor. E, bunun için de üreticiler için de önemli ayrıca.
Evet, peki sizce bu bu kadar yakın olmasına rağmen e, toplama zamanının e, fiyatların açıklanmamasını ya da ya bu politikasını neye bağlıyorsunuz? Neden halen daha biz buğday fiyatlarının açıklanmasını bekliyoruz?
Ya şöyle sıkıntılar var. Birincisi bir kere dünyada bu buğdayla ilgili fiyatlar açıklık kazanmadı.
Hmm.
İkincisi sürekli bir artış seyri izliyor. Örneğin iki bin yirmi birden sonundan itibaren başladığımızda iki bin yirmi ikiye gelip bugüne geldiğimiz andan itibaren hesapladığımızda ilk başlangıçta tonunu iki yüz altmış üç dolardan alıyorduk. Ama bugün dört yüz elli beş dolardan alıyoruz. Bunun anlamı ne? Yaklaşık olarak bir yıl içerisinde buğday fiyatlarının iki yüz dolar civarında, tonunda iki yüz lira civar, iki yüz dolar civarında bir artış var. Bunu Türk lirasına endekslediğimizde, onunla değerlendirmeye kalktığımızda bir yılın içerisinde yüzde iki yüz civarında bir şey var, bir artış söz konusu. Bu, bu nedenden dolayı da bir kararsızlık, bir belirsizlik var. Bir yanıyla da üretim girdileri çok net bir biçimde arttı. Bu artan üretim girdilerinin paralelinde e, baktığında e, şey şu anda e, hükümet şeyi kestiremiyor. Türkiye'de ne kadar buğday üretildi e, ve bu üretilen buğdayın ne kadarında gübre kullanılabilindi e, ve ne kadar ekilemedi. Dolayısıyla rekolte ne olacak bilinmemekte. E, bu bir e, önemli bir sıkıntı. Kaldı ki e, son otuz yıla baktığımızda e, son otuz yılda nüfus e, yaklaşık olarak yüzde elli arttı. E, ama e, şeye baktığımızda, rekolteye baktığımızda son otuz yılda en ufak bir artış yok. Ortalamaya baktığımızda ortalama yirmi milyon ton civarında e, ve bu yüzde elli artmış olan nüfusa rağmen e, şeye e, bir rekolte artmadığı için, verimlilik artmadığı için de e, bu sefer e, ciddi bir ithalatçı duruma e, gelmiş vaziyetteyiz. Bunun için de tabii e, bir takım şeyler yapmak gerekiyor. E, Ne yazık ki bu yapılmıyor. E, Tam tersine bir gerileme içerisindeyiz. Bu gerilemeden isterseniz şöyle söz edebiliriz. Bir yani bu bir kere buğday kuru tarım olarak yapılıyor. Bunun için de ciddi bir biçimde bir çalışma yapmak gerekiyor. Çalışma nedir? Sulanabilecek olan alanlarda bunu sulamak gerekir. Bunun için sulama yatırımları yapmak lazım. Çünkü sulama yatırımı yaptığınızda, yani buğdayı suladığınızda yaklaşık yüzde otuz beş, yüzde kırk civarında bir verimlilik elde edersiniz. Buğday fiyatı, işte sözünü ettiğimiz buğday fiyatını çok iyi düzenlemek lazım ve çiftçinin kazanabileceği biçimde düzenlemek lazım. Eğer bunu bu şekilde düzenlemezsek o zaman da çiftçi üretimden vazgeçiyor. Şimdi dokuz nokta yedi milyon hektar arazi şeydeyken, üretimdeyken son on yılda e, bunun iki nokta dokuz milyon hektar, yaklaşık üç milyon hektarı ekimden vazgeçti ve çekildi. Bunun için de bir türlü bir yanıyla ekim üretim artmadığı için ve ekimden vazgeçildiğinden dolayı bir türlü verimli şey artmıyor, rekolte artmıyor. İyi bir ıslah çalışması ve devlet desteği olmadığı için verimlilik artmıyor. Bu, bu nedenlerden dolayı da Türkiye ciddi bir ithalatçı konuma sürüklenmiş vaziyette.
Bir konuyu daha soracaktım size. Ee, hükümet bu buğday ithalatı ile ilgili şöyle açıklamalar yapıyordu. Ama sizin söyledikleriniz biraz da ter, ters bir şey ama biz aslında iç tüketim, yani ihtiyacı olan, Türkiye'nin ihtiyacı olan, e, Türkiye halkının, Türkiye'deki insanların ihtiyacı olan buğdayı üretiyoruz ama ithalat ettiğimiz aslında un ve unlu mamullerin kullanacağı buğday ve biz bunları aslında unlu mamuller bunları işliyorlar. Bunu sonra biz ihraç ediyoruz gibi bir savunmaya geçmişlerdi. Özellikle geçen sene bu buğday ithalatının, yüksek buğday ithalatlarından dolayı. Ama şunu da biliyoruz ki tam da sizin söylediğiniz gibi nüfus artmışken, ihtiyaçlar tüketim artmışken buğdayda bir üretim art, hem üretim alanlarında yüzde altmışı bile e, hububat olsa da çok da emin olmadığımız bir üretimden bahsediyoruz buğday üretimin konusunda. Çiftçi kayıt sistemi olsa dahi, çünkü sadece çiftçi kayıt sisteminde alanlar belirleniyor ama halen daha ne üretildiği, ne kadar alındığı, ne kadar bir verimlilik olduğuna dair çok bir bilgi yok. Yani böyle düşünürken o zaman bu şey hükümetin söylediği şey de boşa düşüyor gibi geliyor sizin açıklamanızda. Doğru mu? Yani bu ithal edilen tüm buğdaylar yani bir un, unlu mamullerinin ihtiyacı mı? Ve bu aslında bu fiyat belirleme kısmında da kim yardım alıyor? Yani kime destek gidiyor? Bu, çünkü orada da başka başka bu e, üretim sürecindeki, özellikle değer zincirindeki o süreçte de başka şeyler çıkıyor.
Hı hı.
E, biraz da buralardan bahsedebilir miyiz?
Evet.
Ne dersiniz?
Ya şöyle, bunu bir açıklığa kavuşturmakta yarar var. Bu soru çok değerli bir soru bu anlamda. Teşekkür ediyorum. Ee, bir kere e, Türkiye önemli bir un sanayisine sahip olan bir ülke. Dolayısıyla e, makarna da imal edip satan bir ülke. E, şimdi bu, bu yanıyla baktığımızda e, önemli bir potansiyele sahip olan ülke. Fakat e, bizim ithal ettiğimiz, geçen yıl ithal ettiğimiz miktar dokuz nokta sekiz milyon tondu. Bizim kapasitemiz zaten işlediğimiz un sanayisi olarak e, ihracatta kullandığımız miktar üç üç buçuk milyon ton civarında.
Evet.
Yani bu, bu gerçekliği bir, bir, bu gerçekliği bir ortaya koyalım.
Bu rakam bile
Yani eğer e, un sanayisi olmasa insanların karnı doyacak ve dışarıdan buğday ithal edilmesine gerek kalmayacak diye bir durum söz konusu değil. E, bu, bu gerçekliği görmek lazım.
Evet.
E, burada e, o zaman neden ithal ediyoruz? E, bir ciddi bir tarım konusunda yanlış politikalarımız var. Yanlış politikalarımızın başında şey geliyor. E, biz üretim girdilerin kendisini üretim girdisi olarak vermiyoruz. Araziye ve dekara e, şey veriyoruz, destek veriyoruz. E, bu verdiğimiz destek de esas itibariyle yasaya uygun olmayan, yasanın gerektirdiği ve öngördüğü, yükümlü kıldığı e, biçimde bir destek vermiyoruz. Çünkü destek e, tarım kanununa göre e, şeyin e, gayri safi milli hasılanın yüzde birini destek olarak vermemiz gerekiyor. Ne yazık ki biz bunu vermiyoruz. Yarısını bile vermiyoruz. Kaldı ki pandemi koşullarında geçen yıl itibariyle baktığımızda bu desteklere e, bu iki bin yirmi bir yılında e, verilen destek binde üç. Yani yarısı bile değil. E, bir pandemi koşullarında yaşıyorsunuz, ithalat yapıyorsunuz, dünyada savaş var e, ve stok almış başını yürümüş.
Değil.
E, insanlar e, yani başka ülkeler tutup şey yapmıyor, e, satmak yerine gıda güvencesini garantiye almaya çalışıyor. Ama siz bir türlü tarıma destek yapmıyorsunuz ve kaldı ki bu binde üçü de iki bin yirmi bir yılı içerisinde vermiyorsunuz. Binde üçü iki bin yirmi iki yılı içerisinde yılında veriyorsunuz ve gecikmeli bir biçimde veriyorsunuz ve aynı zamanda e, üret, üretimi bir başka yönden de desteklemiyorsunuz.
Evet.
Yani üretim girdisi vermediğiniz gibi e, <clears throat> aynı zamanda e, desteği siz tutup tük- tüketimi, tüketimden çıkacak olan sesleri kısmak ve orayı susturmak için günübirlik politikalara dayalı bir biçimde tutup şeye veriyorsunuz. Un sanayisine veriyorsunuz desteği, e, şeye veriyorsunuz, e, fırıncılara veriyorsunuz. E, yani dört bin altı yüz seksen liraya ithal ettiğiniz buğdayı iki bin beş yüz liradan fırıncılara veriyorsunuz. iki bin otuz lirasını zarar olarak kaydediyorsunuz ve hazineye zarar olarak kaydediyorsunuz. E, zarar edecekse hazine o zaman çiftçi için zarar etsin.
Evet.
Üretimi destekleyelim, üretimi sürdürelim ve üretimi var edelim.
Evet.
Niye öyle düşünmüyoruz da e, bu yıl için se-, şeyin, halkın, to-, toplumsal muhalefetin sesini kısmak için niye kullanıyoruz bunu da sürekli kalıcı bir biçimde e, tarımımızın e, verimliliğini sağlayacak, üretime devam edebilecek ve arazileri boş bırakmayacak biçimde bir politikayı neden gütmeyiz? Aynı şekilde Üretim girdilerinde fiyatlar baş, almış başını gidiyor. Önleyemiyoruz, durduramıyoruz. E, ama e, bu bununla ilgili mesela e, üretim girdilerinin üzerindeki e, var olan e, vergileri, Ö T V ve K D V'yi kaldırmak yerine biz denetleyemeyeceğimiz, kontrol edemeyeceğimiz bir bölüm olan marketlerdeki şeyleri, K D V'yi kaldırıyoruz. Yani biz gene son noktada e, şirket desteği şirketlere veriyoruz.
Evet.
E, un sanayisinde şirketlere veriyoruz, makarna sanayisinde şirketlere veriyoruz. Aynı şekilde market şirketlerine bunu veriyoruz. Ama alın teriyle çalışan, bütün topluma karşı toplumsal sorumluluğu olan, bu toplumsal sorumluluğunu çok zor şartlar altında yerine getirmeye çalışan çiftçiye bu desteği vermiyoruz. Ama kalkıp şeye, e, şirketlere verirken hiç e, elimiz tutuk değil, e, çok cömert davranırken sıra çiftçiye geldiğinde hemen cimrileşiyoruz e, ve ona e, vermekten imtina ediyoruz.
Kesinlikle haklısınız. Zaten e, şey, tarımda, buğdayda da keza öyle. Değer zinciri dediğimiz bu e, şeyde de, zincirde de, üretim zincirinde de aslında e, kârdan, oluşan kârdan, bu artı emeğin oluşturduğu kârdan da en fazla nemalanan, aslında biz biliyoruz ki, yani biz birçok çalışmada gösteriyor ki en üstteki halkanın son dilimi çok yüksek. Hele de tarım gıda sisteminde e, bu marketing yaptığın, yani pazarlama ve dağıtım yapan şirketlerin en fazla gelir geliri elde eden, gelire el koyan nokta olduğunu biliyoruz ve halen daha devlet buralardaki şirketlerin karlarını düşürerek ve onlardan herhangi bir talepte bulunmadan onların vergilerini düşürüyor. Oysa ki bu işte değer zincirinin en zayıf yerinde olan çiftçiler ve belki de taşımacılar, başka başkalarını da sayabiliriz elbette. Ee, yine e, bu konuda, bu destek konusunda, devletin desteği konusunda sorun yaşıyor. Tam böyle bunları anlatırken ben bir yandan da asıl önemli konularımızdan bir tanesini de sormak istiyorum. Yani bir sürü sıkıntımız var sizin de söylediğiniz gibi. Biraz biraz da girdiniz aslında ama öyle de bırakmak yerine e, her zaman yaptığımız gibi diğer programlarda da peki asıl önemli sorumuz ne yapmalı, ne yapılabilir? E, yani bu aslında bitmiş gitmiş ve bu bundan sonra böyle gidecek gibi bir, bir yerde bırakmamamız lazım. Halen daha yapmamız gereken, yapılabilecek şeyler olduğunu e, düşünüyorum ve onların da sizden de geleceğini <laughs> düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ya şöyle, dediğiniz son derece doğru. Yani çaresiz değiliz.
Türkiye'nin tarım potansiyeline baktığımızda bir buçuk Türkiye'yi besleyecek bir potansiyele sahip Türkiye hak etmediği biçimde ithalatçı konuma sürüklenmiş, yanlış, hatalı, eksik politikalar nedeniyle de e, şu anda ithalatçı konuma sürüklenmiş bir vaziyette. Bunun için bir kere üretimi, doğrudan üretimi desteklememiz lazım. E, üretimi destekleyebilmemiz için üretim girdilerini, zaten ham maddelerini yüzde seksen beş, yüzde doksanı, e, bazılarının işte mazotta olduğu gibi yüzde doksan beşinin dışarıda ithal edildiği, edildiği bir durumu yaşıyoruz. Bunun için e, bazı ürünlerde, mazotta bu mümkün olmaz ama gübrede, ilaçta, tohumda ve diğer konularda bunu içeride sağlayabilecek biçimde, dışa döviz aktarmayacak biçimde. Çünkü döviz kontrolümüzden çıktı. Ülkeyi yönetemiyoruz. Yönetemediğimiz için e, şu anda yönetemediğimiz bir ülke ülkede dövizi denetleyemiyoruz. Denetleyemediğimiz için de e, üretim girdilerini dışarıdan ham madde temini aşamasında getirdiğimiz şeylerde de fiyat yükseliyor ve sürekli artıyor. Zaman zaman e, şey üre gübresi on beş bin liraya kadar çıktı. Oysa ki Türkiye ortalamasının e, şeyine baktığımızda bir dönüm tarlasının e, alım, satın alma fiyatına baktığınızda ortalama yaklaşık on bin lirayken e, şeyde siz on beş bin liraya bir ton gübre satmaya başladınız. Şimdi bunun önüne geç, geçebilmek için bir, bu piyasayı denetleyecek bir kurum. İki, bu, burada rekabeti oluşturacak piyasada e, piyasayı regüle edecek bir kuruma ihtiyacınız var. Ve bunun için de üretim yapmanız lazım. Ham maddeyi ülkede üretecek biçime gelmeniz lazım. Elektrik konusunu özelleştirmekten çıkartmanız lazım. Sulama konusunda para, parayı asgariye düşürmek lazım. Ve elektrik fiyatlarını mutlak surette düşürmek ve sübvanse etmek lazım. Eğer bunları yapamazsanız e, çiftçi üretemez. Yani buradan maksat şu, ekilmeyen üç milyon, üç buçuk milyon hektarlık araziyi de ekerek oradan doğrudan kendi ihtiyacımız olan ürünü karşılayabilecek durumdayken bu arazi ekmeme yani neden olan politikalardan bir arındırmamız lazım. Onun için ne yapacağız? E, desteği zamanında düzgün vereceğiz. Kanunun öngördüğü biçimde vereceğiz. Çiftçinin bugüne kadar bu desteklerin doğru verilmeyişinden dolayı birikmiş olan borçlarını sileceğiz. Yani öyle bir faizini silme falan değil. Borçlarını sileceğiz çünkü doğru verilmiş olsaydı şu anda iki yüz otuz yedi milyar lira civarında bir alacağı var. Çiftçinin de yaklaşık o kadar piyasaya ve bankalara ve tarım kredi kooperatiflerinin toplamına borcu var. Burada bir mahsuplaşmaya gidip çiftçiyi borç yükünden bir kurtarıp yeniden üretebilecek bir şevki, heyecanı desteğe vermek lazım. Bunun için de fiyat politikasını iyi düzenlemek lazım. Nasıl düzenlenebilir? Maliyet artı yüzde yirmi beş kazanç artı insanca yaşamı, yani enflasyon oranında bir, e, bir, bir, bir fiyat belirleyip bu fiyatı devlet tarafından açıklanmalı ve bunun altına düşmemeli. Düştüğü zaman da devlet bunu satın alma garantisini vermeli ve Toprak Mahsuller Ofisi'ni anında devreye sokmalı. Bunun dışında bizim biz niye un sanayisi için dışarıdan buğday e, ithal ediyoruz ağırlıklı olarak? Bunun nedeni şey, kalite yeterli değil. Kalite yeterli olmadığı için o zaman bizim ıslah çalışması yapıp kaliteli tohumluklarla birlikte bir üretim yapmak lazım. Ve ayrıca e, her Türkiye yedi iklime bağlı bir ülke e, ve bu yedi iklimin e, ortalamasının üzerinden bir fiyat belirlemesi yapılıyor. Oysa ki şimdi Adana'da dört yüz beş yüz dekardan kilogram şey buğday alınırken Trakya'dan altı yüz kilo civarında, yer yer sulanan yerlerde dokuz yüz kilo alınırken şeyde İç Anadolu'da iki yüz elli lira pardon iki yüz elli kilogram alınırken böyle bir şeye baktığımızda, duruma baktığımızda hepsi içinde ortak tek bir fiyat belirliyoruz.
Hmm, evet.
Her bölge için ayrı fiyat belirleyip oradaki üretimin devamlılığını sağlamamız lazım ve bu ayrıca burada çok değerli şeylerimiz var, tohumlarımız var ve bu tohumlarımız sertifikasız olduğu için onlar desteklenmiyor. Bunların desteklenme şeyinin içerisine alınması lazım. Ee, ve tarımsal girdilerde Ö T V ve kal, e, K D V'yi mutlaka kaldırmamız lazım. E, sulama yatırımları yapmamız lazım ve sulama ve elektriği çiftçiye bedava vermek lazım. Çünkü toplumsal bir sorumluluk üstlenmiş, insanın karnını doyurmaya çalışıyor ve e, yarın bir gün şu anda Hindistan şeyi durdurdu, e, şey buğday satışını durdurdu ve e, ihraç etmeyeceğim diye e, duyurdu. Biz biliyoruz ki Ukrayna'nın elinde yirmi milyon ton buğday var ama güvenli limanı olmadığı için çıkaramıyor. Savaş hali var. E, Rusya aynı şekilde durdurdu e, ve diğer ülkeler de kendi gıda güvencesi için satmıyor. O zaman biz kendimizi, kendi gıda güvencemizi garantiye almak için e, mutlak surette asgari bir biçimde bu işi e, az önceki anlattığım e, çözüm önerileri olarak e, aktarmaya çalıştığım şeyleri yapmamız lazım. Yani konu siyasette. Siyaset tıkanmış vaziyette ve siyaset bu işi yapmıyor. Siyaset çok net bir biçimde bu işi yapmıyor e, ve bunun için de e, çok saklamaya gerek yok. E, siyaset, bugünkü e, siyaset e, şey, çiftçi dostu olarak e, sayılabilecek, görülebilecek bir siyaset değil.
Daha iyi bir siyasetle <laughs> ve bir politika gündemiyle ve bu politika gündemi de aslında tekrar keşfedilecek, yeniden bulunacak değil, aslında elimizde ve gözümüzde herkesin de bulabileceği ve söylenilebilen birçok şekilde de üretilen, halen daha bu politika üretilen bir yerde.
Evet. Evet. Evet.
Bilinmeyen bir şey değil. O yüzden de e, bence çözümü de bir an önce e, ele alınırsa yapılabilecek bir yerde duruyor gibi gözüküyor. Çok teşekkür ederim e, bu güzel katkılarınız ve e, söyledikleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok yakıcı bir gündem ve hali hazırda da şu anda da açıklanmadı. Biliyoruz ki bekliyoruz halen buğday fiyatlarını.
Evet.
Açıklandıktan sonra da hatta bunun üzerine de tekrar konuşabiliriz. Çünkü tam sizin, sizin de söylediğiniz gibi bir post pandemi dönemindeyiz.
Tabii elbette.
Yani pandemi sonrasında artık ülkelerde, devletlerde daha kritik bir durumda, daha çabuk kendi e, duvarlarını kapatıyor, sınırlarını kapatıyorlar. Aynı zamanda savaş var. Yani şu anda bir savaş gündemi de, şeyde çok yakıcı bir gündem olan siyasi seçimlerimiz, Türkiye seçimleri de var yakında.
Hı.
Tüm bunları düşündüğümüz zaman aslında gıda enflasyonu ve gıda fiyatlarının bu kadar yükseldiği bir Türkiye'de buğday gerçekten önemli olacaktır buğday fiyatlarını da açıklamak politika anlamında.
Evet.
Umarız ki popülist bir politika gütmeden daha uzun vadede çözüm önerileriyle birlikte yapıcı politikalar da gelsin diyelim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.